En iyi 10 listesine hoş geldin. En garip 10 fobi. Ablutofobi, yıkanma korkusu. Duş almak veya banyo yapmak kimi insanlar için ciddi bir panik kaynağı olabilir ve bu durum genellikle geçmiş travmatik deneyimlere dayanır. Nomofobi, telefonsuz kalma korkusu. Bu fobiye sahip kişilerde cep telefonundan uzak kalma fikri bile yoğun kaygıya neden olabilir. Modern çağın yaygın fobilerinden biridir. Santofobi, sarı renkten korkma. Bazı kişiler için sarı renk, ışık, çiçek ya da kıyafetlerde bile panik yaratabilir. Papafobi, papadan korkmak. Katolik olmayan bireylerde bile görülebilir. Dini liderlerle konuşmak, hatta onları uzaktan görmek bile bu fobiye sahip kişilerde yoğun panik yaratabilir. Optofobi, göz açma korkusu. Bazı bireyler gözlerini açmaktan aşırı derecede korkarlar. Nadir ama ciddi bir fobi türü. Omfalofobi, göbek deliğinden korkmak. Kimi insanlar hem kendi hem başkalarının göbek deliğinden tiksinti ve korku duyabilir. Araçibutirofobi, fıstık ezmesinin damağa yapışma korkusu. İsmi kadar tuhaf olan bu fobi, kişinin nefes alamayacağını düşünmesiyle ilişkilidir. Hexakosioihexekontahexafobi, 666 sayısından korkmak. Bazı insanlar bu sayıyı gördüklerinde aşırı panik yaşar. Bu korku, İncil'deki şeytanın sayısı referansına dayanır. Pogonofobi, sakaldan korkmak. Özellikle uzun ya da dağınık sakallar bazı insanlarda kaygı yaratabilir. Venustrafobi, güzel kadınlardan korkmak. Kişi fiziksel olarak çekici kadınların yanında aşırı kaygı hisseder ve kaçınma davranışı geliştirir. Daha fazla içerik için Farzedelim kanalına abone ol.